Evet değerli spor severler, Yalova Spor Tavşantepe final karşılaşmasında yedinci müsabakada Yalova Spor karşı karşıya geldi. Tavşantepe Spor karşısında sevgili hocamın nazarıyla direklerden döndü. Sonrasında gol geldi. bir sıfır, bir bir, iki bir, üç üç, üç, yani iki iki, üç iki son anda maalesef veda ettiniz.
Evet.
Hocam neler söyleyeceksin duygu düşünce anlamında? Buradayız. Sayın Kameraman.
Vallahi biz turnuvadan memnunuz açıkçası oynadığımız oyundan. Biz iyi oynadık. Ee, ama bireysel hatalardan gol yedik. Çocuklar biraz e, basit hatalar yaptı. Ama onun haricinde biz e, oynadığımız oyundan da yani turnuvaya kattığımız futboldan da memnunuz açıkçası. Tavşantepe'yi tebrik ediyoruz. E, ileriki turlarda başarılar diliyoruz. Biz de çalışmaya devam edeceğiz. Oyunumuzu geliştirmeye çalışacağız. Daha iyi oynamaya çalışacağız.
Peki buradan hocam spor severlere son mesajlarını, Yalçın hocam sizden de röportaj alayım sonra konuşmanızı.
Yani e, spor severlere bir mesajım, yani o oyun oynamayı desteklesinler. Biz elimizden geldiği kadar oynadık. Takım da rakip takım da iyiydi, elinden geleni yaptı. E, onlara nasipmiş. Başarılar diliyoruz. Yapacak bir şey yok hocam. Çalışmaya devam edeceğiz.
Eyvallah hocam, peki.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Size de çok teşekkür ederiz.
Başarılar.
Çok ilgilendiniz bizle Bursa'da.
Yalova
Yani iyi misafir ettiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Her zaman da bekleriz Yalova'ya.
bizden de teşekkürler hocam.
Görüşmek, görüşmek üzere.
Saygılar inşallah. Hocam birkaç cümle.